Karaman'daki bir ilkokulda öğrencilerin yaptığı Dilan Polat'lı 23 Nisan gösterisi tepkilere neden olmuştu. Milli Eğitim Bakanlığı o gösteri için okul yönetimi ve görevli öğretmenler hakkında soruşturma başlattı.
Enerji. %100 enerji, bu nasıl bir sinerji?
Bu görüntü çok konuşuldu, çok tartışıldı. Dilan Polat'lı gösteri hakkında bakanlık soruşturma başlattı. Karaman'daki bir ilkokulda 23 Nisan gösterisi düzenlenmişti. Bir öğrenci kara para aklama soruşturması nedeniyle tutuklu yargılanan Dilan Polat'ın Enerji şarkısı eşliğinde dans ediyordu.
%100 enerji, bu nasıl bir sinerji?
Polis kıyafetiyle iki öğrenci şarkı bitince kızı kollarından tutup götürüyordu. Sosyal medyada yayınlanan bu görüntü tepkilere neden oldu. Milli Eğitim Bakanlığı konuyla ilgili müfettiş atadı ve okul yönetimiyle sorumlu öğretmenler hakkında soruşturma başlattı.